Yolum geçmez artık senden yana. Artık seni işitmez ve duymaz. Çünkü sen hiç baharımdan gelmedin bana. Hep kara kışlardan, hep yokluklardan geldin. Öyle bir yoklukla geldin ki bana. Bütün baharım çöktü, kırıldı. Masum bir bebek gibi ağlayıp durdu. Kimse gözyaşını silmedi. Yolum geçmez artık senden yana. Sen gönlüme hiç gelmedin ki. Hoş geldin bile demedin. Evinde misafir etmedin ve kendinde görmedin. Yolum senden yana geçmez artık. Sen sevgilerle büyütmedin beni. Hep gözyaşları bıraktın ardından. Öyle ağladım ki görenler buna hayret etti ve acıdılar biraz. Artık yolum senden geçmez. Sanki bir haberci gibi. Bilirim senin orada olduğunu ama gelemem. Ama gelemem.